Oh be, bugün banyo yapıyorum. Tam üç ay olmuştu. Şimdi banyo zamanım gelmiş. <laughs> Aa, ayıya bak, kıyafetiyle banyo yapıyor. Tam bir görgüsüz ya. Abla tamam da abla sen yanlış yerdesin bence. Bura erkekler duşu. Allah'ım ya, bakmıyor geldiği yere, gelmiş bana kıyafetimle diyor. Neyle yapacağım banyo? Lan bu ne? Tövbe bismillah. Kardeşim biraz öte dur, öte. Anam, kanala abone olmayı unutmayın ve paylaşmayı da. Evet, şimdi buraya biraz keşfedelim. Bakalım burası neymiş? Erkekler duşumuş. Anam. Evet, burası da kızlar duşu. <laughs> Şöyle. Lan oğlum, girilmez diye bir levha koysaydınız bari ya. Abla sen olimpiyatlara hazırlanıyorsun galiba da yan tarafta kaydırak var, orada falan çalışabilirsin. Bu ne ya? Bak halen tepemde zıplayıp duruyor. Lan kardeşim sen nasıl çıktın oradan ya? Ben demin giremedim. Yok yok, girmeyeceğim ya, girmeyeceğim. Aklımdan çıksın bu düşünce. Bakalım buralarda ne varmış ya. Yok yok, vazgeçtim, gireceğim gireceğim. Olmayacak böyle, aklımda kaldı düşüncesi. İçeride ne var çok merak ediyorum. Bir girmem la. Lan oğlum ben niye giremedim?
<laughs> I'm so tired.
Kardeşim şaşırdığını biliyorum ama ben de anlamadım. Bayanlar bizim yere girebiliyor, biz onların yerine giremiyoruz. Neyse sen çekil bakayım. Hanımefendi nasılsınız ya? <laughs> Allah'ım sanki başka duş yokmuş gibi ben ne yaşadım az önce ya? Evet biraz da havuz başında takılalım bakalım. Kardeşlerim ben geldim. Kardeşim kardeşim ben şu kaydıraktan kayacağım, havuza gireceğim. Tamam kardeşim. Ha mayomu unuttum. Tamam siz bir iki saniye bekleyin, ben mayomu alıp geleyim. <laughs> Geldim şimdi kardeşlerim. Nasıl bu mayoyu sizin için aldım ya. Çok para verdim. Nasıl? Güzel değil mi? Beğendiniz mi? Lan siz güzellikten ne anlarsınız ya. Ne güzel oldu ya. Şu kaydıraktan kayacaktım. Tüm hevesim de kaçtı ya. Gideyim biraz yükte takılayım. Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi. Oğlum neden girilmez diye yazmıyorsunuz? Tamam son kez yıkanıp gideceğim artık. Yapacak bir şey yok da bu koku ne ya? Bu suda demin böyle bir koku yoktu. Kardeşim sen psikopat mısın? Banyoda milletin üstüne ne yapıyorsun ya? Allah'ım neyse bu duşta iyi gibi ama burada da aynı koku var gibi ya. Anam dolabın içine biri mi sıkışmış ablacığım? Sen dolabın içinde ne yapıyorsun? Oraya eşyayı koyacaksın, kendin girmeyeceksin ya. Neyse şu şampuanı biraz dökeyim, belki çıkar, çekeriz olmadı. İtekleriz mitekleriz bir şey yaparız. Abla oluyor mu? Dur biraz daha dökeyim, tam olmamış gibi. Abla geliyor mu? Yirmi gidiyorum. Anam abla fok balığı gibi zıplaya zıplaya gitti. <laughs> Selamun aleyküm ablacığım, ben buranın yetkilisiyim de bu yaşta bu çocuğu buraya alamıyoruz ya. Kusura bakma, yavrumuz kaç aylık? Ne demek alamıyorsun, yüz otuz aylık. Abla yavrumuzun o zaman gelişiminde bir sıkıntı var gibi, yani katliyen alamam. Sen benim çocuğuma ne diyorsun Mahmut? Mahmut neredesin? Hadi ablacığım hadi, security'yi çağırtma bana, dışarı alalım sizi, bir daha da burada görmeyeceğim. Mahmut'muş ya, Mahmut da kim oluyor?
Kardeş Mahmut ben oluyorum, hayırdır çocuğuma laf etmişsin?
Ah yok abicim, yanlış anlaşılma olmuştur. Allah'ım ya Rabbim ya, insanlarla uğraşır uğraşır terledim, bir duş daha alayım. Anam!
No. Oh no.
Oh no, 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 no.
Hayaldir ya, o hayaldir. Ben yanlış mı görüyorum? Havadaydı kız. Anam havlu almayı unutmuşum ya. Hiç de sevmem böyle ıslak ıslak gezmeyi. Anam. Ya abla bırak, ona laf anlatıp durma ya. Ben security'yi çağırdım, gelecek atacaklar onu zaten, Allah'ın delisi. Bak gidiyor, nerelere gidiyor. Lan nasıl geçti oradan? Abla boş ver, geçemezsin. Ya geçebilir miyiz acaba ya? Ben bir şansımı deneyeceğim. <laughs> Oğlum böyle şeyler yap durmayın ya. Aklım çıktı.
എന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചെമ്പടമൊഴുകി കണ്ടത് പലേറ്.
Hah, hazır kimse yokken şu kaydıraktan bir kayayım ya. Yuhuu.
Two hours later. Six hours later.
Sırtıma Selamun aleyküm kızlar, ne yapıyorsunuz? Bakın oyuncak ördemle oynayalım mı hep beraber? Havuza gideriz, orada oynarız ya. Çok eğlenceli. <laughs> Anam.
Oh, hell no!
Bir daha düşündüm de oynamayalım bence. Ben buradan yavaşça uzayıp gideyim yani, değil mi? Hadi kızlar siz kendi aranızda konuşun. Anam oturdum kaldım.
Evet gençler, Obi bugün buraya duş almaya geldi ama başına da her türlü şey geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirim zilini açın ve katıl butonundan Obi'ye destek verirseniz çok seviniriz.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videolara da tıklamayı unutmayın. Bu pislik nedir ya kardeşim, gel şuraya yıkayayım seni bir.